Ve sevgili Kuru Mağara, Özgür Kadın, Özlem Hanım burada.
Ben geldim. <laughs> Bu kuru mağara.
Evet, bunun çok şiddetli aktığını düşünün. Şu an burada durduğumuz yerde mümkün değil.
Evet.
Duramayız. Burası çok güzel bir gölet haline geliyor.
Aha.
Ve şu soldaki patikadan suyun arkasına geçip oturup suyun akışını izleyebiliyorsunuz. Muhteşem bir manzara, muhteşem bir görsel oluşuyor.
Çok güzel değil mi? Yani şu anda az bu ama şansımıza var şu an. Of. Çok güzel. Ne kadar güzel bir manzara. Kuru mağara. Şimdi bir de suyun arkasına geçeceğiz. Bu suyun çok daha e, şiddetli olduğunu düşünün. Ve arkasından, böyle suyun arkasından izlediğinizi düşünün. Gerçekten mağara. Burada ateş yakmışlar.
Kamp yapıyorlar.
Kamp yapıyorlar.
Tabii ormanın bu derinliklerinde kamp ateşi yakılmasını kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Lütfen duyarlı olalım.
Evet, burada kamp ateşi yakmayın. Yakanlar. <laughs> Yakanlar kimler? Of. Çok güzel. Oo, yaprak düşüyor bir tane de.
Sonbaharın habercileri.
Evet. Ay şu görüntüye bakar mısın ya? Yapraklar dökülüyor. Çok güzel.
Suyun gürültüsüyle birlikte mağaranın tavanında oluşturduğu görsel efekt bile harika.
Buraya bayıldım ya. Gerçekten bayıldım.
Asıl sürprizimiz daha ileride.
Tamam, o zaman biraz daha ilerleyelim bakalım orada ne var. Şimdi şelalenin olduğu yere geldik. Patikadan aşağı ineceğiz. Ee, patikanın nasıl bir yol olduğunu göstermek için çekiyorum şu an. Belli bir yerden sonra kamerayı bırakmak zorunda kalacağım. Çünkü burası biraz dik e, olacak. Şuradan eğilerek geçiyorum. Çok güzel bir yol değil mi? Buradan devam edelim. Devam ediyoruz. <laughs> Tabii sinekler var. Kamera da şaşırdı kendini tabii. O kadar yol geldik. Biz de şaşırdık, kamera da şaşırdı.
Oksijen çarpması olmuş olabilir.
Oksijen çarptı. <laughs>
Lütfen böyle olabildiği kadar yan basmaya dikkat edin.
Yan basalım değil mi? Evet. Ops. Bir düşseydim. <laughs>
Olmasın ama burada daha dikleşiyor. İsterseniz bir, evet,
Tamam, kamerayı kapatmak zorundayız. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi üç tane bölüm var. Ee, böyle şelaleleri çekecek. Ben şimdi orta kısımdayım. Burayı göstereceğim. Sonra diğerlerine geçeceğim. Şöyle. Bu birincisi. Nasıl görünüyor? Eyüp arkadaşım burada e, sürekli olduğu için biliyor. Diyor ki ne kadar yükseliyor buradaki sular dedim. Şu karşıdaki kayayı göremiyorsunuz dedi. Şimdi karşıdaki kayadan benim mesafemi hesaplayın yani burana kadar yükseliyor suyu. Şu an tabii çok alçak, burayı da çekeceğim şimdi. Şimdi kaya dediği şurası. Yani burayı aşıyor. Düşünsenize. Şu an su seviyesi burada. Şu an bu manzara nasıl sizce? Çok güzel değil mi? Zaten suyun seviyesi şuradan belli. Ee, oradaki yosunlardan nereye kadar çıktığı. Üste kadar yosun var. Yani düşünün, şu an suyun en altındayım. Su seviyesi şu an en dip seviyede. Şu an buradayız. Şu karşının e, derinliği on metre var değil mi?
on metrenin üzerinde.
on metrenin üzerinde. Hiç o kadar derin olduğunu tahmin etmemiştim. Şimdi göstereceğim. Tabii atlamak çok tehlikeli diyor Eyüp arkadaşımız. Çünkü e, balıkçıların attığı ağlar oluyormuş ve e, atlayınca ayağına takılıp orada kalabilme ihtimalin var. Çok e, hazin bir ölüm olur sanırım. Ben zaten atlamam. Kendim için söylemiyorum, sizin için söylüyorum. Nasıl görünüyor? Çok güzel değil mi? Çok yoruldum. Çok terledim. Ama şu görüntüye bence değer. Ve geldiğimiz son nokta, burada bir kahve içeceğim. Ondan sonra geri döneceğim. Darıdere'nin içini göstereceğim size. Sesim geliyor mu? Çok gürültülü, farkındayım. Hemen çekiyorum burayı.
Bir kahveyi hak ettik değil mi? <laughs> Kahve zamanı.
İsterseniz böyle oturun şelaleye karşı.
Tamam. Süper. Verdiğim bilgiyi paylaşayım hemen. Ee, bu kayaları özellikle ormancılar yolun ortalarına atıyorlarmış. Çünkü motosikletle buraya gelinmesini istemiyorlar. Neden? Ee, çünkü buradaki doğal hayatta yaşayan hayvanlar e, motosikletin sesinden tabii ki rahatsız oluyorlar ve yuvalarını terk ediyorlar ekolojik denge açısından. Devam. Eyüp arkadaşımıza teşekkür ederim değerli bilgiler için.
Rica ederim.
Ana yola çıktık. Tek başıma gelsem gerçekten bulamazdım. Böyle devam ediyoruz. Suya daha çok var mı?
Yaklaşık beş yüz metre.
Çok susadım. Oradayken de beş yüz metreydi. <laughs>
<laughs> Ah.
Oradayken içmek lazımdı galiba.
Şöyle su biraz e, döküldüğü yer çok sağlıklı görünmüyordu. Yani o yüzden suyun üstünde köpük varsa o su içilmiyor.
Evet.
Genelde doğada böyle bir <laughs> ka- kural, kanun var.
Kural var. Yazılı olmayan bir
Evet. O yüzden içemedik. Az kaldı. Bakayım beş yüz metre. <laughs>
<laughs> Hala beş yüz metre. Tamam. Çok güzel değil mi doğa ya?
Muhteşem.
Çadırda kalacağız. Ee, çadır kuracağız. Ben daha önce hiç çadırda kalmadım ve nasıl kalındığını bilmiyorum. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ben ilk defa deneyimleyeceğim. Ee, tek korkum şuydu. Akşam acaba böyle çadırda kalırken akşam işte ne bileyim ayı çıkabilir mi, <laughs> gelebilir mi? Ben bugün çok ayıyı çağırdım. Umarım gelmez. Evrene yanlış mesaj göndermeyeyim. <laughs> Ayıyı çağırıyor yollayalım diye. Ee, ama yani böyle güvenli bir şekilde kalabileceğimi söyledi. Çünkü Burada çok fazla köpekler varmış ve o köpekler çadırın etrafında e, koruyacak beni diye düşünüyorum. Bakalım.
Kesinlikle böyle olacak.
Evet. <laughs> Güvenli bir yer yani.
Evet.
Burada e, güvenlik de var mı bu arada? Yani geceleri dolaşan, tesisi, kampı koruyan.
Ya kamp için kamp alanında orada yaşayan köpekler var bizimle birlikte. Onlar e, dışarıya zaten öyle bir mesaj veriyorlar ki yaklaşmıyorlar bile. Yani herkes hududunu biliyor. Biz insanlar gibi değil, daha saygılılar birbirlerine.
Hayvanlardan korkuyorum. Hani sonuçta ben e, tek başıma kalacağım ya bir bayan olarak. Acaba böyle dışarıdan e, güvenlikli, insanlardan koruyacak bir güvenlik önlemi var mı diye merak ediyorum bu tesiste.
E, kamera kayıt sistemlerimiz var. E, güvenlik personeli yok. Fakat yaşanmış en ufak bir hadise yok. Ne çalı, e, çalıntı vakası ne de bir rahatsız edici durum şimdiye kadar.
Zaten ormancılar da çok geziyordu. Evet.
Kesinlikle e, genel olarak geceliğin jandarma da devreye atıyor.
Evet.
O yüzden e, bu tip insanlar bu kadar yükseklere gelmiyorlar. E, güvenlik açısından hiçbir problem yok. Ne yaban hayatı ne de yabani insanlar açısından.
<laughs> Çok güzel. Güzel bir tabir oldu. Ne yaban hayatı ne yabani insanlar. Mesela bir yere gideceğim zaman adres sorarken korkuyorum. Şimdi birisine sorarsam ya bir şey olursa, sonrasında gideceğim adrese kendi gelirse, gideceğim yer bir de tenhaysa, şahsen ben bir bayan olarak korkuyorum. Böyle korkularım var yani. Her ne kadar özgür kadın olsam da.
Kesinlikle <laughs> e, ne yazık ki burada e, sosyal bir mesaj paylaşmış olalım. Maalesef bu etkiyi yaratan e, erkek topluluğu olmuş oluyor. Lütfen daha kendimize çeki düzen vererek kadınlarla dünyayı daha güzel yaşanılır bir hale getirelim.
Teşekkür ederim. Güzel bir sosyal <laughs> mesaj oldu. Kesinlikle.
Evet, böğürtlen.
Aa, çok güzel. Şöyle.
Hatta daha yukarıda, yolun yaklaşık üç kilometre daha yukarısında dağ çileği de görme imkanı var. Dağ çileği çok özeldir. Ee, çok endemiktir. Gerçekten çok nadir görülür. Orijinal dağ çileği.
Keşke onu da görebilseydik.
Biraz yukarıda e, ama görmüş olsaydın inan ki eminim koparıp yemeye kıymayacaktın.
Ya.
O kadar güzel bir görüntüsü var.
Ama koparıp ye- yemezsem de şey mi olur? <laughs> Çürür, çürür.
Çürür, evet.
Yerdim.
<laughs> Doğayı doğa yemiş olacaktı.
Evet.
Yemekte tabii ki bir sakınca yok. Ee, ama çok güzel bir manzarası var aynı zamanda.
Evet. Çok güzel. Suya ne kadar kaldı? beş yüz metre.
<laughs> Hayır.
<laughs>
dört yüz doksan dokuz metre kadar bir şeyimiz var.
Tamam, güzel.
<laughs>
Çok az kalmış olmalı.
Gerçekten tahmin ediyorum üç dakika içinde suyun yanındayız.
Tamam, umarım. Çok güzel bir yürüyüş oldu. Gerçekten dolu dolu geçti yani. Teşekkür ederim tekrar. Eşlik ettiğin için bana.
Ben de sana ve izleyicilerine içtenlikle teşekkür ederim.
Yalnız ay, sonunda suya vardık ya, inanamıyorum. Demek ki buraya gelirken makyaj yapmamak lazım. <laughs> Ay seni bekletiyorum diye şu an üzülüyorum.
Yok hayır, üzülmene gerek yok.
Tamamız. Çok yoruldum, çok çok biraz dinlenmek istiyorum. Aslında ben buraya gelip kamp yapmak istedim. Ama nasip olmadı. Bazı teknik aksaklıklardan dolayı diyeyim. Burada kendi çadır kampını kuranlar, karavanıyla gelenler var. Hazır kurulu kamp da vardı tesise ait. Fakat önemli değil. Burada bir tane butik otelleri var. Şimdi onu göstereceğim. Ben de orada kalacağım. Bu da çok otantik ve güzel olacak. Şöyle göstereyim dışarıdan. Böyle arka tarafı da var tabii bunun. Çok güzel değil mi? Burada böyle ikili bir yatağı var. Ahşaptan. Zaten kokusu da öyle. Bu doğaya uygun yani. Şöyle bir manzarayı biliyorsunuz. Bu gece burada yatacağım yani. Çok güzel. Darıdere Tabiat Parkı'nın girişinde böyle tam ortasında altı yüz elli yıllık bir çınar ağacı var. Şimdi onu çekeceğim. Tam karşısında da restoran var. Sizi de çekmiş oldum ama sakıncası var mıydı? Çok güzel duruyorsunuz. Ama sen çok tatlısın maşallah sana.
Bulut, hadi el sallayalım.
Maşallah sana. Evet, çınarımız bu.
Evet, düştü. Ne düştü? Ha, evet. İnmeyecekti arabada.
Restoran var demiştim. Burada bir restoran var bu şekilde. Bu şekilde kendi mangalınızı isterseniz yakabileceğiniz alanlar var. Şu çitlerin olduğu alanda da ekim yapılmış. Domates, biber falan böyle.
Şimdi karşıda çadır alanları var. Bura normalde bazı dönemlerde festival falan olduğu özellikle dönemlerde çok fazla çadır, kamp, karavan tarzı şeyler yapılıyor. Burada çok geniş bir alan var. Ortak kullanım alanları şu karşıda gördüğünüz yerler. Evet, şuralarda da ateş yakıp kamp ateşi yapıp yakabileceğiniz yerler var. Anlat bitmiyor. Seviyorum ağaçları, üzerindeki o e, kirlenmemiş ve yapmacık durmayan, şehirlerdeki gibi olmayan, doğaçlama kendiliğinden büyüyen ağaçları seviyorum. Bak şimdi bir şey göstereceğim. Şunu seviyorum işte. Böyle bir ağaç var mı şehrin içinde? İstanbul'da mesela. Yani ne kadar uzaklıkta bulabilirsin bunu? Baksana. Çok güzel değil mi? Şu görüntü. Beni mest ediyor ya. Sonuna kadar. Bu ağaç böyle kaplı. Çok güzel değil mi? Doğallık işte bu. Nasıl? Burada yüzebilirsiniz. Burası altı metre. Şu karşıki taş var ya. Bu karşıki taşın üstünden insanlar buradan atlıyorlar. Ben kesinlikle tasvip etmiyorum bunları. <laughs> Belki yapamadığımdandır ama bana korkunç ve güvensiz geliyor. Ağaçlara bakar mısınız ya? Yürüdüğünüz yer böyle. Böyle, böyle. Yani ağaç kökleri. Şahane değil mi ya? Buradan atlıyorlar. Beni görüyor musun? <laughs> Hayatta atlamam. Ama şu gölün üstündeki yansımaya bakar mısın ya? Doğaya aşıksan benim gibi buraya gelmelisin. Kesinlikle. Bu şekilde. Şimdi artık burada bitireyim ben. Çünkü çekebileceğim kadar çok fazla video çektim. Hatta bunları böyle part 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 falan sunmak istiyorum. Darıdere Tabiat Parkı bu şekilde. Burada kamp yapabilirsiniz. İşte burada e, otelde kalabilirsiniz. Yemeğinizi dışarıdan getirebilirsiniz. Burada yiyebilirsiniz. Doğası için gelinecek bir yer kesinlikle. Yani şu koku sizi alıp götürecek ya. Yani başka bir yerde olduğunuzu gerçekten hissettirecek güzel bir yer. Tavsiye ediyor muyum? Evet, ediyorum. Bir sonraki videoda, bir başka videoda, bir başka gezide görüşmek üzere. Bay bay.